Ankara yanıyor dayı. Şöyle az bu yana gel.
Hı? Hı hı.
Kayıta ikimiz geçelim bu araba.
Tamam.
Sarı kız aramızda kalsın.
Abdullah abi. Hala bu arada sen İskitler'desin. Geziyor musun devamlı İskitler'de?
Hayır. Ben gezmiyorum.
Sabit.
Tabii burada.
Nerede yerin tam olarak? Ankara'dan herkese selamlar, sevgiler. Ankara'dayım, yine sanayideyim. Sanayi lezzetleri videosunun ilkini çok beğenmiştiniz. Hemen arayı çok soğutmadan ikincisini çekelim dedik. Kahvaltı için de böyle Duman Market'e geldik. Burası market ama market içinde böyle güzel tostlar yapıyorlar. Sanayi tostu çok meşhurmuş buranın. Hadi yine güzel bir sanayi tostuyla güne başlayalım. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk Azat. Ne yapacağız bugün? Sanayi tostu mu yapacağız?
Abi bugün sucuk kaşarlı sanayi tostu yapacağız. Yani sucuk, kaşar, yumurta, domates, biber.
Sanayiye gelmişken değil mi? Azat kulağının arkasında kalem de var.
Yani aynen abi.
He? Tam bakkal usulü diyorsun ha. Zaten burası aslında bir market.
Tabii. Aynen yani böyle bakkal patates kızartması, tost çeşitleri, kobit falan da yapıyoruz yani.
Şöyle bir yer. Ya şimdi Azat, bir yumurta kırıyorsun sen önce.
Abi önce yumurtayı kırıyoruz aynen. Üstüne sucuk, yumurta, biber atıyoruz.
Yumurtayı yayacaksın böyle değil mi?
Aynen.
Her köşeye değecek şekilde.
Tabii.
Ve iki yüzüne de sürüyorsun yumurtayı.
Aynen. Yani açık yeri kalmasın diye böyle şey yapıyoruz.
Böyle pişecek önce bir yumurtası.
Aynen.
Ona sucukları diziyorsun.
Üstüne bir sucuklar atacağız.
Bunu Azat istersen kavurmalı falan da yapıyorsun değil mi?
Aynen kavurma, kaşar, yumurta, domates, biber.
Evet, gelenler nasıl isterse sen öyle hazırlıyorsun.
Yani fark etmez. Yani sanayi tostu. Yumurta, domates, biber, kavurma.
Bu böyle sanayi tostu diye söylediklerinde yumurtası, sucuğu, biberi, peyniri dolu dolu bir tost olacak.
Aynen. Tabii.
Azat malzemen böyle bol bol mu yoksa torpil mi yapıyor bizde?
Yok abi, bizde tartıyla ne kadar para o kadar köfte yani.
Standardın değil mi? <laughs> Bir de üst tarafı da yağladın.
Aynen abi.
Şöyle bir pişecek. Bunlar bir güzel pişti.
Aynen abi. Üstüne kaşarını, yumurta.
Tuzunu da verdin şimdi.
Aynen. Şöyle bir kaşarımız var abi.
Geldik kaşara.
Tamam.
Domates de ekliyorsun. Ve ince ince kıyılmış domates ekliyorsun.
Aynen abi. Şöyle tuzunu veriyoruz abi. Az bir şey de pul biber ekiyoruz.
Biraz da pul biber geldi.
Aynen.
Azat çok güzel gözüküyor be.
Yani şöyle bir şey. Tabii abi. Yersen tadına bakarsın zaten.
İki yüzünde bir de son olarak bir daha yağlıyorsun.
Aynen.
Şimdi onu bir de dilim dilim kesiyorsun.
Aynen abi.
Azat, bu şekilde tüm ekmek fiyatı ne kadar?
30 lira yeter abi.
Normal fiyatı ne kadar bunun?
30-35 yani tartıyla abi.
O böyle serviste de bu şekilde hazır.
Böyle bir şey oluyor.
Azat'cığım eline koluna sağlık. Ben alıyorum, şöyle masaya doğru geçiyorum.
Afiyet olsun abi. Bekleriz. İnşallah abi.
Evet, şimdi içeriden şöyle güzel tostumu aldım. Allah düşürmeden şöyle tostu aldım. Masaya geldim. Bu şekilde tüm ekmek şekline bak. Zaten nasıl şöyle de akıyor. Tüm ekmek şeklinde servis ediyorlar. Sanayi tostu diye geçiyor bu. İçinde sucuk, kaşar, bir de önce bir yumurta kırdılar. Vallahi şahane bir şey oldu. Ben şöyle parça koparayım bir de. Bir güzel kaşarı uzasın. Vallahi malzemesi o kadar güzel pişmiş ki. Öyle biberinden sucuğuna hepsi gayet ideal bir şekilde pişmiş. Böyle sonradan bir pul biber attı. Pul bibere böyle bir çıtır bir acısı var. Böyle bu tarz ürünler sanayide oldukça revaçta. Hem böyle içi dolu malzeme ekmekle beraber tüm ekmek böyle sanayide bir kişiyi bir gün boyunca götürüyor. Bu şekilde bizim yaptırdığımızda 30-35 lira civarına denk geliyor. Çünkü içindeki malzemeye göre, gramaja göre tartılıyor. Gramaja göre hazırlanıyor. Bize yaptıkları bu tüm ekmeğin fiyatı da 35 lira civarında. Ben şimdi buna devam ediyorum. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Evet, şimdi İskitler'de bir diğer durağımda bizim köfteci Yılmaz Usta. Burası 25 yıllık bir mekan. 25 yıl önce böyle küçücük kulübede, şu arada hatta orası da hala iç kısımdan gözüküyor. Böyle küçük bir kulübede başlamış. Köfteci olarak başlamış. Şimdilerde de kavurma, döner ve köfteyle yine devam ediyor. Burası çok tavsiye edilmişti. Zaten Ankaralıların birçoğunun çok böyle eskiden beri bildiği bir yer burası. Zaten kuyruk da öğlen servisine denk geldi. Kuyruk böyle yavaş yavaş aldı başını gidiyor. Ben böyle çok uzatmadan kuyruğa gireceğim. Hızlı bir şekilde hemen köftemi alıp masaya geçeceğim. Hadi gelin içeri doğru gidelim. Usta kolay gelsin.
Sağ olun Cem abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Şimdi kavurma var burada. Şurada da biberleri közlüyorsun.
Evet. Şimdi kavurmalarımız yeni çıkıyor.
Kavurmayı bitirmişsin.
Yani bitti. Hızlı bir şekilde yapıyoruz şu anda. Heh, kavurmamız geldi.
Bak arkanda gördüm ben onu, geldi.
Sayın müşterilerimizi bekliyoruz. Şöyle bakabilirsiniz. Şimdi geldi özellikle. Buyurun.
Ay maşallah ya.
Al ustam.
Usta bu kaç defa günde geliyor böyle?
Yani günde akşam 10 defa falan geliyor. Pişiriyoruz sürekli.
Sürekli geliyor. Taze taze.
Hoş geldiniz abi. Abi şöyle şerbet atayım.
Şöyle soğan domates atıyorum abi. Şöyle yiyecek şekilde mi paket mi olsun? Tabii.
Ustam tüm ekmek hazırlıyorsun.
Tabii tabii tüm ekmeğimiz. Net 180 gram pişmiş hali gelir.
Bu şekilde fiyatı ne kadar? Tüm ekmeğin.
Tüm ekmek 70. 3 çeyrek de aynı, işleri aynıdır.
Yarım ne kadar usta?
Yarımlarda 40 TL.
40 lira.
Evet.
Ustacığım elinize kolunuza sağlık.
Şöyle. Teşekkür ederiz. Herkesi bekliyoruz. Merhabalar.
Şimdi köfte tezgahına geldim. Ustacığım kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Abi maşallah bu ne yoğunluk böyle ya?
Biz hep böyleyiz abi.
Bu tempoya nasıl alıştınız? Zor olmadı mı?
Zor oldu ama güzel oldu.
Ha, zor oldu ama alıştık diyorsun ha.
Güzel oldu, evet, aynen öyle.
Baksana burada böyle iki ustam sürekli çeviriyorsunuz.
Burada devamlı pişiriyor, sürekli çeviriyor.
Pişenleri böyle havuza doğru alıyorsunuz.
Aynen öyle.
Zaten sürekli bir sirkülasyon var burada.
Burada devam ediyor. Burada köfte kalmıyor. Sıra bekleten lezzet köftelerimiz burada.
Ustam seninle beraber kaç maşa çevirdiğini hesaplayalım mı bugün? He?
Hesaplayabilir miyiz acaba?
Valla saniyede 3 çevirme yapıyorsun ha.
Aynen öyle.
8 saatten hesaplasak benim o kadar matematiğim yok.
<laughs> Yani ben hiç hesaplayamıyorum zaten.
<laughs> Usta bir taraftan köfte diziyorsun, bir taraftan pişenleri çeviriyorsun, bir taraftan pişenleri ayırıyorsun.
Evet, aynen öyle.
Vallahi işim böyle çok dışarıdan çok kolay gözüküyor ya. Ben de yapar mıyım bunu? Yapabilir miyim usta?
Zor gibi ama yine de.
<laughs> Şimdi burada köfteler pişti. Bir de şu yan tarafta da bunların son hazırlığı yapılıyor.
Evet.
Salatası ekleniyor. Bir de o tarafa doğru geçeyim ben. Evet ustam sen de burada gelen köfteleri hazırlıyorsun. Bak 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 kıza bak ya. Maşallah. Valla belgesel gibi burası. Ustacığım ne diyorsun? Belgesel gibi burası.
Aynen öyle.
<laughs>
Ustamıza yetişemedim.
Valla. Ustamızın da burada maşallah var. Ustamızın da eli hızlı. Köfteleri önce bir yerleştiriyor. Sonra salatasını, soğanını. Ustam soğansız isteyenler olunca karışmıyor değil mi? Ustacığım elinize kolunuza sağlık. Evet şimdi şöyle güzel bir masa kurduk Gökhan Usta.
Evet.
Şimdi bütün ürünlerinden burada var ama şimdi esas şu tepsi ya.
Tabii.
Ben bunu görünce böyle tablo gibi asasım geldi.
Yani şimdi müşterilerimize böyle daha iyi olsun diye yaptık. 4 çeşit olarak koyduk ürünlerimizi.
Şöyle yakından da göstereyim bak. Bir abi.
Yani porsiyonlarımız hem dolgun. Böyle et dönerimiz var, kavurmamız var, tavuk pirzolamız var, köftemiz var. Müşterilerimiz 4 çeşit olarak menü olarak sunduk. Çok güzeldir.
Masada böyle bayağı şey var. Hepsini biz yemeyeceğiz. Arkadaşlar var. Ekip burada böyle kalabalığız biraz.
Evet.
O yüzden şöyle hem ürünleri gösterelim hem de böyle güzel bir öğlen yemeği yiyeceğiz.
Tabii.
Gökhan Usta o zaman şöyle köfteyle başlayalım mı?
Tabii.
Hadi sen de o zaman şöyle birer tek bir köfte atalım.
Alalım. Yani köftelerimiz içi özellikle kızarmaz. Özelliğimiz zaten içeri kızarmadan pişirmemizdir. Lezzeti oradadır zaten. Baktığınız zaman içi kızarık olmaz yani. Böyle pişmemiş olanı yok yani. Pişmiş her zaman.
Gökhan Usta, esas benim burada merak ettiğim sizin şu kavurma. Az önce tezgahta da güzel şerbetinden de verdin.
Yani o da evet.
Ama ben bir şey söyleyeyim, bunu bu şekilde yerim ama bunun bence hakkı ekmek arası sanki, değil mi?
Ya ekmek arası da çok lezzetli. Hani <laughs> özellikle yiyin abi, bakın böyle.
Böyle tavuktan da bir parça atayım ben.
Güzeldir yani.
Böyle elle bir atayım Gökhan Usta. Döner çok başarılı ama.
Tabii tabii. <laughs>
Gerçekten çok güzel döner.
Ya böyle biz normalde ekmek arasına verdiğimizden her birinden birer porsiyon koyuyoruz. Yani şu anda 4 ürünü 4 ekmeğe bölmüşüz.
Aslında 4 porsiyon var burada aslında.
Evet.
Mesela bu tepsinin fiyatı ne kadar?
Yani şu tepsinin fiyatı 260 TL.
260 lira.
Artı 15 liralık da biz pilav koyuyoruz. 275 TL.
275.
Yani 275 TL.
Peki porsiyonlarınız fiyatı ne? Mesela köfte porsiyon bu şekilde.
Yani şöyle biz tüm ekmeklerimiz 55, servislerimiz 55. Pilav üstü isterse 15 TL ekstradan vermiş oluyoruz. Yani evet.
Yani şöyle 55 liraya buraya birisi geldiği zaman karnını rahatlıkla doyurabiliyor.
Tabii tavuk da yer, tavuk köfte karışık yer.
Karışık tabaklar hazırlayabiliyorsunuz.
Tabii ki iki çeşit olabiliyor. Müşteri hep köfte yiyeceğine tavuklu köfte yemiş oluyor. Ya da diyelim ki Arnavut ciğeriyle köfte istemiş oluyor. İki tadı da lezzetli. Hani karıştırmadan da verebiliyoruz ekmek arasına. Serviste de aynı şekilde tadına bakın diyebiliyorlar yani. Hem iki çeşit oluyor hem müşterinin daha iyi olup hani sevmesine hoşuna gidiyor. Böyle devam ediyoruz.
Şimdi Gökhan Usta güzel güzel anlattın.
Hı hı.
Bunları daha fazla soğutmayalım.
Tabii başlayalım.
Arkadaşlar yandan bakıyor zaten.
Evet, evet.
Bir önce başlama peşindeler. Biz şimdi şu masanın böyle güzel tadını çıkartalım.
Tabii tabii.
Güzel bir yemeğimizi yiyelim.
Afiyet olsun inşallah.
Elinize kolunuza sağlık. Çok memnun oldum tanıştığıma.
Ne demek var? Biz de memnun olduk geldiğiniz için.
İskitlere yolu düşenler bizim köfteci Yılmaz Usta'ya, oğlu Gökhan Usta'ya mutlaka gelsinler, selamımızı iletsinler.
Gökhan. Herkesi bekliyoruz valla.
Şöyle güzel bir kavurma, köfte, döner, canınız ne istiyorsa.
Ya ürünlerimiz kalitelidir. Yani gelen müşterilerimiz hiçbir zaman pişman olmadı. Hani yıllardır buradayız. Hep üstüne katarak gideriz. Yani en iyisi neyse onu düşünürüz. En iyisini yapmaya çalışırız.
Şimdi şunu da belirteyim. Buraya geldiğinizde böyle birazcık sıra bekleme. Eğer öğlen saatleri geliyorsanız.
Tabii bizim logomuzu da zaten sıra bekleten lezzet. Yani müşteri sırada bekleyip özellikle tabii.
Evet. Yani ben öğlen saati buradayım. Saat 12'den başlıyor sıra. Kaça kadar?
Ya biz akşam 9'da kapatıyoruz esasen ama yani kapatamıyoruz. Saat 10 oluyor. Yani müşteri tabii yani böyle yoğunluğumuz devam ediyor.
Hala birileri var.
Geldiklerinde görebilirler yani saat aralığı fark etmez. Yani müşterinin
O zaman 11.30'da 11.30 gibi gelsinler burada, sıraya kalmadan temiz temiz hızlıca yemeğinizi yiyin.
tabii 11.30 yani ideal yani 11 11.30 arası.
Devam.
Ondan sonra zaten hep yoğunuz yani. Full yoğunuz.
Şimdiden söyleyeyim, burada sıra var. Haberiniz olsun. Biz masaya devam edelim. Bir sonraki durakta görüşürüz. Gökhan Ustam eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim. Herkesi bekliyoruz inşallah.
Şimdi de İskitler'de Ciğerci Mehmet Usta'ya geldim. Burası böyle Mavi Kubbesi'nde yıllardır ciğer yapıyor. Hadi gelin şimdi şöyle yarım ekmek arası bir ciğer yapalım. Güzel bir ciğer yiyelim. Ustacığım kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ciğerci Mehmet'teyiz. Güzel bir ciğer yiyelim dedik, ekmek arası.
Evet.
İskitlerde siz tavsiye eden çok oldu.
Evet, sağ olsunlar.
Siz ikinci kuşak değil mi? Mehmet abi de burada.
Evet, evet.
Mehmet abicim.
Asıl babam.
Meşhur ciğerci Mehmet. Değil mi?
Teşekkürler, sağ olun abi.
Kaç yıl oldu abi?
Abi 27 senedir.
27 sene.
Yani taban lokanta aslında, meslek pide.
Meslek pide. Burada da böyle güzel ciğerim var. Yeşillik orada, domates orada.
Evet.
Yeşillik bol.
Usta böyle tam karışık yapıyorsun değil mi?
Evet.
Tabii ki. İsteyene.
İsteyene acı, cin biber.
Ha.
Serbest değil mi?
Haftanın her günü açık mı usta?
Çekti koymadı yani.
Her gün.
Bilmiyorum, sen o zaman ona bir şöyle kız telefonu bir
Her gün açık burada. Mesela bu şekilde bir yarımın fiyatı ne kadar?
Evet, her gün açık. Bu şekilde 18 lira.
18 lira.
Evet.
Vallahi çok da uygun ya.
Ayranla 20 lira.
Ayranla 20 lira.
Ayranla 20. Vallahi hiçbir şey. Şöyle bir görelim. Ustacığım elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Evet şöyle güzel bir yarım yaptırdım. Yarım yaptırdım. Burada bir abimiz var. Ondan da bir ayran alacağız. Abi kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Ayranın var mı ayranın?
Var efendim.
Tamam, güzel bir senin ayranından alalım ya.
Tabii efendim, tabii hoş geldiniz efendim.
Dur şu mikrofonu da vereyim ben sana bir taraftan.
Saygılar.
Sesin şöyle güzel güzel çıksın. Ustam gerçi sen iyi bağırıyordun az önce. Ben duydum senin sesini ya.
Evet.
Ha, ne diyordun? Ankara yanıyor mu diyordun?
Ankara yanıyor dayı.
<laughs> Dayı şöyle güzel bir ayran var ama tuzunu az at, olur mu?
Tabii efendim, tabii. Hoş geldiniz efendim.
Şöyle ciğer, hoş bulduk. Sen de İskitler'desin değil mi abi devamlı? İsim neydi abi?
Evet, devam edelim. Benim ismim Abdullah, Çorumluyum.
Al.
İsmim Abdullah, soy ismim Kopar. Abi Çorumluyum, ayranımdan, simidimden sorumluyum abi.
Vallahi süpersin. Simit var, ayran var. Bir de bir şey daha mı var orada? Limonata mı var?
Limonata var efendim.
Limonata var.
Bir saniye efendim, karıştırayım efendim.
Tamam. Oo. Güzelce bir karıştırdı abi.
Beyefendi buyurun. Buyurun efendim.
Abdullah abi eline sağlık. Böyle bir bardak ayranın fiyatı ne kadar?
5 lira efendim.
5 lira.
Evet efendim.
Tamam, ben şimdi ciğerimden de alayım şöyle.
Tabii efendim.
Şöyle bir kenarda oturayım abi.
Buyurun.
Ya da oturmayayım ya. Bunu böyle ayakta. Ayakta gömeyim. Bak. Ciğeri aldık. Şöyle sağlam bir lokmayla giriş yapıyorum. Evet, ciğer böyle soslu soslu. Sosu da yağı da böyle tam kıvamında, aşırı da lezzetli.
Az bu yana gel şöyle. Şöyle az bu yana gel.
Hı? Hı hı.
Kayıta ikimiz geçelim beraber.
Tamam.
Sarı kız aramızda kalsın.
Abdullah abi.
Efendim.
Şimdi senin ayranından alıyorum ha.
Afiyet olsun efendim. Ayran limon buz gibi abi, buz.
Vallahi çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Ciğerle diye gider değil mi ayran?
Saygılar efendim.
Ciğer ısmarlayayım mı sana?
Yok abi, sağ ol.
Sen yedin az önce.
Teşekkür ederim. Ben aldım efendim.
Gördüm gördüm. <laughs> Sen yiyordun az önce ciğerini.
Meşhur meşhur ciğerci Mehmet Ağa diye yaz abi. He, yaz abi.
Yazacağız yazacağız. Ciğerci Mehmet abinin oraya gelirseniz şöyle güzel bir yarım ciğer söyleyin.
Ha. Ha.
Bir de Abdullah abi burada görürseniz ondan da güzel bir ayran söyleyin. Biz şimdi buna devam edelim. Bir sonraki durakta da görüşürüz.
Benim ayranım torba yoğurdundan abi. Yoğurdum Çorum'dan geliyor abi. Süper abi.
Evet, şimdi İskitler'de güzel bir gobit yemek için Halil abiyi bulduk. Halil abi burada Memur Sen binasının hemen yanında böyle sabit olarak arabasında bekliyor. Tabi Ankara Sanayi Lezzetleri videosunda güzel bir gobit olmadan olmazdı. Şimdi gelin Halil abinin tezgahına doğru gidelim. Halil abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Buyurun.
Şimdi güzel yumurtalı bir gobit mi hazırlayacağız?
Evet.
Halil abi İskitler'de bu gobit olayı Ankara'da çok yaygın bir şey değil mi?
Tabii. Ankara'nın en meşhur yemeği.
Her yerde.
Lezzet bakımından en lezzetli yemeği.
En meşhur yemeği. O zaman güzel bir gobit hazırlayalım abi.
Tabii. Ama güzel gobit yapalım.
Bu gobitin ekmeği de zaten bu. Gobit ekmeği değil mi abi? Gobit ekmeği dedikleri.
Şimdi bu gobit ekmeği bu fırında bir şey, eski düzen. Yani bu şey yani odundan piştiği için közde daha lezzetli oluyor. Çok farklı oluyor yani.
Hemen bir tane hazırlayalım o zaman Halil abi, sana zahmet.
Tabii ne demek hemen.
Şimdi bu gobit bir yumurtalı bir de ciğerli oluyor değil mi abi?
Ciğerli de oluyor, yumurtalı da oluyor, karışık da oluyor, her türlü yapıyoruz.
O zaman bir tane
Hani lezzet bakımı çok farklı oluyor yani.
ciğerli yumurtalı yapalım o zaman bir tane.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Şöyle yumurtayı önce doğruyorsun, haşlanmış yumurta.
Doğru tabii. Haşlanmış yumurta. Ya bu yumurta önemli değil, ekmeği önemli. Bu en önemlisi bu gobit Ankara'nın meşhuru.
Ekmeği önemli değil mi?
Bu gobit.
Böyle pamuk gibi ekmek.
Tabii. Bunu mesela Çankaya'dan geliyorlar, fırından alıyor adam dönere bile bunu dürüm olarak veriyor.
Tabii tabii. Gobit ekmeği her şeyle güzel gider.
Her türlü orijinalde var yani. Yeşil soğanı döşüyoruz bu şekilde.
Yeşil soğan. Yeşilliklerle beraber böyle
Tabii. Güzel domatesi güzel ince ince doğruyoruz.
domatesi böyle üzerine doğruyorsun.
Tabii. Şu şekilde.
Domatesler nereden Halil abi?
Yumurta domatesi abi. Şu mevsimde bunları bulabiliyoruz. İstediğimiz domatesler yok daha.
Neydi? Ayaş'ın domatesi meşhurdu.
Usul oluyor, ıslatıyor, gobitin lezzetini bozuyor.
Ha, o ıslatıyor. Sana kuru olacak biraz domates.
<laughs> Tabii.
Ha, ben de bir onu biliyorum o yüzden söyledim.
Tabii.
<laughs> Öyle ta.
Benim asıl mesleğim lokantacı olduğu için ben her şeyi bilirim.
Ay maşallah sana Halil abi.
Evet. Bak bu yemek yarışmaları falan var. Onlar usta musta değil oraya gelenler. O kitabı okumuş gelmişler. Adam bir Adana'yı saplıyor yemeğe ya. Nasıl ustasın sen?
Halil abi şimdi pul biberini koydun.
Koydum.
Tuzunu ekliyorsun.
Tuzunu atıyoruz. Ha, hazır.
Gobitimiz hazır.
Bir de şundan atıyoruz bak isteyene.
Halil abi o ne? Ha, turşu.
Turşu. Bak.
Cin biber mi o, ne o?
Cin biber bak şu şekilde.
Ha, oh, mermi gibi.
Yani biraz yanar ama güzel yer. <laughs>
Olsun be, biraz da yanalım ya.
Ya. Evet.
Halil abi eline koluna sağlık.
Sağ ol abi.
Bu şekilde fiyatı ne kadar gobitin?
12 lira.
12 lira.
Evet.
Vallahi bedava.
Sudan ucuz.
Sanayide gariban yesin diye.
Sudan ucuz.
Ellerine sağlık.
Halil abi bu arada sen İskitler'desin. Geziyor musun devamlı İskitler'de?
Hayır. Ben gezmiyorum ama.
Sabit.
Sabit gezmiyorum.
Nerede yerin tam olarak?
Burada.
Burası ne oluyor? Tam nasıl tarif edelim?
Burası birinci cadde. Büyük Sanayi birinci cadde.
Bu Memur Sen binasının hemen yanında.
Heh. Büyük Sanayi birinci cadde.
Memur Sen binasının yanında. Tamamdır abi. Eline sağlık.
Ha.
Hayırlı işler.
Allah teşekkür ederim.
Evet, şimdi güzel bir gobiti aldım. Ben şöyle yakından bak içini de göstereyim. Baksana rengarenk böyle. Yumurtası altta kaldı. Üzerine domatesi, yeşilliği. Ekmeği zaten bunu özel kılan ekmeği. Güzel bir gobit ekmeği. Bu şekilde Halil abi 12 lira mı demiştim fiyatı?
12 lira bu.
12 lirada böyle. Valla bir öğün 12 lira işte böyle sanayide esnafın gelip tükettiği bir lezzet bu. Ben şimdi sağlam bir lokma alıp başlıyorum. Zaten var ya şu ekmek neyle yesen süper bir şey. Yumuşacık pamuk gibi bir ekmek. Zaten yumurta, yeşil soğanla domatesle ben çok severim. Çok güzel olur. Gobit ekmeğiyle buluşunca da şahane olmuş. Bu Ankara'ya gelirseniz sanayi lezzetlerinde böyle güzel bir esnaftan güzel bir gobit mutlaka listenizde olsun. Ben şimdi buna devam ediyorum. Bir sonraki durakta görüşürüz. Evet, Ankara videosunda yavaş yavaş sonuna geliyorum. Şimdi her zamanki gibi videoyu da tatlı tatlı kapatalım istedim. Şimdi İskitler'de gezerken şöyle güzel bir tatlıcı buldum. Güzel tatlı bir kapanış yapalım. Tezgaha doğru ufak ufak giderim. Usta kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk abi. Şimdi burada halka tatlı görüyorum. Bir de kesme tatlım var senin.
Aynen abicim.
Abi şu kesme tatlıdan ben bir parça alırım.
Tabii abi.
Şöyle küçük bir parça. Ağzımız tatlansın. Şöyle bir kan şekerimiz yerine gelsin.
Buyurun abi.
Bir sıfırlayalım. Abi bunun bu şekilde fiyatı ne kadar?
7 lira abi.
7 lira. Vallahi güzel bir tatlı. Şöyle bir parça alacaksın. Şöyle. Sonra yoluna devam edeceksin. Ben zaten bu halka tatlıyı ve kesme tatlıyı çok severim. Böyle şerbeti de rahatsız etmiyorsa bundan böyle bir iki parça çok rahat götürürsün. Evet, şimdi yavaş yavaş videoyu kapatayım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.